ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen Çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehenneme diyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen. Hırsızlık ediyorsun. Etme, isyan et, ey arkadaşım söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.